Çok şaşırtıcı bir bilgi. İki gözünüzü birden kapatınca siyah bir şey görüyorsunuz. Ama sadece bir gözünüzü kapatınca o gözünüzle hiçbir şey görmüyorsunuz. <laughs> Bana gözünü mü kırptın?
Bu videoyu izleyen güzel insan, sana diyorum, sana sana. Allah kalbine göre versin. Rabbim cennetiyle mükafatlandırsın seni.
Şşt! Sen, sen, sen. Yaklaş, yaklaş. Yaklaş! Bir şey diyeceğim sana. Niye bu kadar tatlısın?
Seni benden kurtaracak sensin doktorum. Çok vahim durum. Kalbine söyle beni bulsun, yoksa at bir kolum. Gel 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 gel. Gelsin doktorum. Çok vahim.
Ben olduğum gibi biriyim bir kere. Maskesiz.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Gidemiyorum, bırakıp da gidemiyorum. Onsuz nefes alamıyorum, başkasını sevemiyorum, gidemiyorum.
Saçların düz daha iyi, kıvırcık daha iyi falan. Tatlım, kendine gel. Bana hepsi yakışıyor. Tutamadım yine kendimi.
Şaban! Söyle ben neredeydim?
Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz.
Hayır.
Malatya.
Hayır.
Gaziantep.
Hmm.
Kahramanmaraş.
Değil oğlum, bu tarafa.
Edirne.
Ben yanından geçerim, sen kendinden geçersin.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak, aşkım aşkım, aşkım. Ben ne eylesem, ben ne söylesem. Bak siz kızlar belesiz, seven aşıkı terk edesiz. Evvel boş ümitler verip, sonra ayrılasız gedesiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, günde biriyle gezəsiz. Ben bir gurbet türküsünde, akşamın mavi örtüsünde, öyle durdum bekliyordum geçmeyenler.
Görmezden geliyorum, gelirken sana ne getireyim? Aşk istiyorsan az dur bekle, burnundan getireyim.
Unut beni, Mümkünse beni ne yerde ne gökte, ne gündüz ne gecede görüşmek mi aman aman sakın arama. Mümkün.
Bana öyle hava atma, benim adım erkek Fatma. Bu ayaklar koptu artık, bana olsun ayak yapma. Hanımlar evin direği, babanın
Ben size bir tane türkü söyleyeyim kızım. Oy korana korana, kurtlar düşsün yarana. Eşten dosttan ayırdın, hasret koydun anlama.
Normalde gözlerim kahverengi. Güneşe bakınca ela, düşmana bakınca bela. Sana bakınca fena oluyorum be ya.
Ben onu çok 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 seviyorum. Allah'ımdan onu diliyorum. İsterse dünyaları sizin olsun.
Saçların düz daha iyi, kıvırcık daha iyi falan. Tatlım, kendine gel. Bana hepsi yakışıyor. Tutamadım yine kendimi.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.